Bu videoda Tila yazılım programlarında kasa modülü nasıl çalışır ona bakacağız. Tüm modüllerde yapılan nakit işlemler kasaya otomatik olarak yansır. Aynı şekilde kasadan yapılan işlemler de diğer modüllere yansır. İki kere girmeye gerek kalmaz böylece. Şimdi kasa hareketlerine girip birkaç hareket yapalım. Kasa, kasa işlemleri. Burada istediğimiz kadar kasa açabiliriz. Yeni diyerek. Merkez kasa diyelim mesela. Veya şube diyelim. Bu şekilde istediğimiz kadar kasa açabiliriz. Döviz kasaları açabiliriz. Döviz kasaları için döviz cinsi seçmemiz gerekiyor. Döviz cinsini tanımlar döviz tanımlarından yapılıyor. Mesela bir de euro ekleyelim buraya. En alttaki satırı tıklayıp aşağı oka basınca bir satır açıyor. Euro, Euro diyelim. Kaydet diyelim. Şimdi tekrar yeni bir kasa diyorum. Euro kasası. Euro'yu seçiyorum ve kaydet diyorum. Şimdi T L kasasına gelip hareket dediğim zaman veya üzerinde çift tıklamayla da aynı işlemi yapabiliriz. Veya yine üçüncü bir seçenek Enter tuşuyla kasanın içine gireriz. Şu an T L kasasındayız. Hareket tiplerimizde kasada yapabileceğimiz her zamanki gibi işlemler var. İlk başta kasanın açılışını girebiliriz. Yeni diyelim. Mesela şu an kasamızda bin Y T L para olsun. Buraya açıklama girelim. Kaydet diyelim. Kasamız şu an bin Y T L ile devam ediyor. Mesela bir gider veya cari hareketten tahsilat yapalım. Yeni seçiyorum. Mesela yüz lira bir tahsilat yapmış olalım. Otomatik gördüğünüz gibi yüz Y T L kasama eklendi. Aynı zamanda cari cari hareketlere baktığım zaman tahsilatım burada duruyor. Tahsilatı buradan girip düzelt deyip mesela yüz elli Y T L yapalım. Kaydedelim. Kasa, kasa işlemleri yüz elli Y T L oldu. Yani tam entegre olarak çalışmaktadır bunlar. Bir de gider girelim kasadan. Kasa, genel gider, yeni gider seçelim. Şu an tanımlı gider yok. Sağ tık yapıp tanımlı gider kodlarını açıp programın baştan tanımlı giderlerini açabilirim. Kendim istersen burada yeni diyerek bir gider ekleyebilirim. Mesela mutfak diyelim.
K D V oranı seçip K D V ile ilgili raporlar alabilirim sonra. Kaydediyorum. Çift tıklıyorum. Mesela iki yüz Y T L bir giderim olsun. Kaydettim. Direkt kasamdan düşüyor gider. Döviz alış satış yapabilirim. Döviz alış diyorum. Yeni diyorum. Mesela bin Y T L'lik dolar alalım. U S dolar seçiyorum. Kur bir otuz iki olsun. Otomatik olarak dövizi hesaplıyor program. Buradan döviz kasasını seçmem gerekiyor. Seçtiğim kasanın döviz tipiyle döviz cinsi aynı olmalı. Mesela Euro kasasını seçersem program kaydetmez. Buradan dolar kasasını seçip kaydedelim. T L kasasından bin Y T L'yi düştü program. Dolar kasasına da yedi yüz elli doları, yedi yüz elli yedi doları ekledi. Aynı şekilde buradan da işlem yapabilirim ama buradaki işlemlerim döviz kasasında daha sınırlı. Açılış, alış ve satış işlemi yapabilirim. Mesela dolar satalım. bir otuz ikiden yüz dolar satalım. yüz otuz iki dolar. Y T L kasasını seçelim ve kaydedelim. Şimdi bu zaman yüz otuz iki dolarda şey yüz otuz iki Y T L satış gerçekleşmiş oluyor. Bu şekilde kasamı tutabilirim. Kasa bölümünde gider fişlerinden giderlerimi girerim. Kasanın içinden peşin giderleri sadece girebiliyorum. Onlar zaten buraya geliyorlar oradan girersek. Burada <clears throat> ödemediğim giderleri girebilirim. Mesela benzin aldık diyelim veya kırtasiyeden veya elektrik giderim var. Parasını daha ödemedim. yüz Y T L diyelim. Bunu kaydettiğim zaman burada gider olarak görünür. Ama kasada düşmez. Çünkü peşin bir gider değil. Bunu ödediğim zaman üzerine gelip sağ tık yaparsam, gider ödemeyi seçersem direkt gider ödeme deyip buradan kasa seçip kaydet diyebilirim. Böylece ödemeyi gerçekleştirmiş olurum. Bu işlemi yaptıktan sonra gider bedeli kasadan gider. Gider ödeme diye. Aynı şekilde gider fişlerinde cari ile bağlantılı bir gider faturamız olabilir. Burada yaptığım işlem sonucunda bu cari hesaptan diyelim ki bu bir elektrikçi olsun veya şöyle yeni bir açalım.
Elektrikçiden elektrik gideri diyelim. yüz Y T L'lik bir artı K D V fatura alalım. yüz on sekiz Y T L olsun. Bunu kaydettiğim zaman bu hem gider olarak gider kalemlerime yansıyor. Ama bu bir peşin gider olmadığı için kasama yansımıyor. Hem de cari hesapta bir bakiye oluşturuyor. Elektrikçi yüz on sekiz lira alacaklı gibi. Gördüğünüz gibi gider alımı şeklinde bir hareket oluşuyor cari hesap ekstresinde. Bunu daha sonra çekle, senetle veya nakit olarak cariden ödeyebilirim. Böylece cari ile gider bağlantılı bir şekilde çalışmış olur. Kasa hareketleri raporundan kasamın dökümünü alabilirim. Eğer burada kasa kodu seçersem sadece bir kasa için devirli olarak bize kasa hareketlerini döker program. Rapor diyelim. Raporla diyelim. Burada sadece bir kasa için hareketleri aldım. Önceki güne bir hareket girmediğimiz için şu an devir vermedi. Onu da girelim. Kasa diyelim. Hareket diyelim. Mesela açılış fişini. Önceki bir tarihe girelim. bir Haziran olsun. Kaydedelim. Şimdi raporu alırsak bin lira devirle devreder kasa ve öylece bütün hareketleri alırız. Eğer kasa seçmezsem burada bütün kasalar için o tarihler arasındaki hareketleri gösterir program. Ee, bunun haricinde gün gün kasa raporu alabilirim. Belirli bir işlemden o günler, o tarihler arasında ne kadar işlem yapmışız gibi. Mesela sadece tahsilatlı ödemeler deyip rapor deyip raporla dersem o tarihler arasında ne kadar giriş, ne kadar çıkış, girişleri toplayıp çıkışları toplayıp bu şekilde program bize verir. Gider raporunda belirli tarihler arasında belirli bir giderden seçerek yapabiliriz. Ne hareket olmuş onu alabiliriz. Rapor diyelim, raporla diyelim. Buradan mesela iki tane elektrik, bir tane de mutfak giderim olmuş. Toplam dört yüz on sekiz lira. Sadece elektrik giderlerini görmek istersem şurayı tıklarıp elektriği seçerim. Aşağıya da aynı şekilde elektriği seçerim. Rapor ve raporla diyerek sadece iki tane elektrik giderimi almış olurum böylece. Ayrıca giderleri kodlarına göre de gruplayabilirim. Gider kodlarına göre gruplandır deyip rapor deyip raporlarsam Görüldüğü gibi iki adet elektrik giderim toplandı. Bir de mutfak giderim vardı. Yine dört yüz on sekiz Y T L gider aldım. Giderleri personele göre sınıflandırabilirim. Belirli bir personelin ne kadar gideri olmuş onları görebilirim. Burada istediğim gibi giderleri raporladığım için firmamın geleceğinde alacağım kararları görebilirim. Aynı işlemler gelir raporlarında da geçerli. Gelirler kasanın içinden girilen hareketler. Bunları da buradan alabiliriz. Kasa modülü gördüğünüz gibi diğer modüllerle entegre çalışan ve nakit akışını takip edebileceğimiz bir modüldür.